Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi Kısa Film Atölyesi öğrencilerin hizmetine sunuldu. Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi Kısa Film Atölyesi uzun bir sürenin ardından öğrencilerin hizmetine sunuldu.
Şu an çok yer alacak.
Evet.
Öğrenciler açılan film atölyesi sayesinde teorik derslerin yanı sıra atölyede artık pratik yapma imkanı bulacak. Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Yunus Namaz, atölyenin tüm donanımlara sahip olduğunu söyledi.
Burada özellikle aydınlatma, kamera, drone gibi birçok ekipman mevcut ve böylelikle bu atölyede öğrencilerimiz bir kısa film yapımında, bir reklam yapımında, bir tanıtım film yapımında gerekli olan tüm ekipmanları, tüm donanımları burada görmekte ve böylece ekipmanları öğrenerek yapacağı işleri rahatlıkla ortaya koyabilmekte. Özellikle arkadaşlarımızı TRT Geleceğin İletişimcileri, Aydın Doğan Genç İletişimciler Yarışması olmak üzere birçok yarışmaya burada yönlendirmeye çalışıyoruz. Onlara teorik olarak vermiş olduğumuz dersleri, hocalarımızın aktarmış olduğu bilgileri tam da burada uygulama, onları sahaya koyma, onları tecrübe etme şansı elde etmiş oluyoruz.